Tekrar merhaba. Bugün üçgen çizeceğiz. Bir örnekle başlayacağım. Üçgen için biliyorsunuz 3 kenara ihtiyacımız var. Üçgen çizmek için 3 kenar ya da 3 doğruya ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. 3 doğru olması gerektiğini biliyoruz. Şöyle bir üçgenimiz olsun. Bundan önceki çalışmalarımızdan bunları isimlendirmeyi, kenar isimlerini vermeyi öğrenmiştik. Köşe ismi, kenar adı, işte köşe ismi, kenar adı, köşe ismi, kenar adı şeklinde küçük harfle verildiğini biliyoruz. Şimdi örneğimiz şöyle olacak. Direkt uygulama yönelik bir örnek yapacağım. Ben önce iki tane doğruyla başlayacağım. Bunlardan biri 7 cm, bir tanesi şöyle 3 cm olacak. Bu iki doğruyla üçgen oluşturmaya çalışacağım. Bir üçüncü doğrunun, daha doğrusu şunu şöyle yapalım. Bu B doğrusu olsun, bu C doğrusu olsun. A doğrusunun maksimum ve minimum alabileceği değerleri bulacağım. Yani A maksimum ne olabilir? Yine A minimum ne olabilir? Bunu arama peşinde olacağım. Önce şöyle yapalım. Gerçekten şu doğruyu bir koyalım. 7 santimetre. Bunu da şöyle koyalım. Bunu da 3 santimetre olarak alalım. Ve bunun da A olduğunu kabul edin. Bu da şu anda 10 santimetre yapar. Topladığınız zaman ikisi de 10, 10. Yani bunlar bir üçgen aslında belirtmez. Burada biraz şöyle düşünmenizi tavsiye edeceğim. Neden üçgen olması için? Üçgen olabilmesi için şöyle küçücük bir fark olması gerekiyor. Şu arada birazcık şöyle bir fark olması gerekiyor. Nasıl yani diyeceksiniz? Şöyle yapalım. Küçücük bir fark olacak. Şimdi bu iki şekli kıyaslamanızı isteyeceğim. Buna büyük A şekli diyelim. Buna büyük B şekli diyelim. Bakın şimdi bu 7 santimetreydi. Bu 3 santimetreydi. Az önceki şu 10'un burada 10 olmadığını anlamanız gerekiyor. Yani burası ne demiştik biz buraya? A demiştik. A'nın aslında 10'dan küçük olduğunu söyleyebilirsiniz. Sonra bunu kademe kademe böyle küçülteceğim ama ben burada bir tane çember ekleyerek devam edeceğim. Sonra tekrar burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi çember ekleyinceye kadar bir durduralım. Evet, bir tane çember çizdim. Ve iki tane de az önceki o 7 santimetre. Şunun 7 santimetre olduğunu bilin. Şunun da 3 santimetre olduğunu bilelim. Şimdi bu 3 santimetre olanı şu şekilde döndürüldüğünü düşünün. Ve bunu düşünürken de örnek vereyim. Şu şurada dursun. Şundan bir tane kopya alacağım. Şunun da aradığımız üçüncü kenar olduğunu düşünmenizi istiyorum. Şöyle bakın. Bu kenar bu 3 santimetrelik uzunlukla birlikte şu şekilde hareket edecek. Dikkat ederseniz burada en az olacak. Tam bunun üzerine getirirsek üçgen olamıyor ama şöyle az bir şey yaparsak en az olacak. Yani şu şekilde alalım. Bakın şöyle Şuna odaklanın. Şu çizgiye. Bunun az olduğunu görüyorsunuz. En fazla olması için de şöyle bir yapalım. Bakın şurada da en fazla olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu şekilde şunun bu yarım çemberin çevresinde böyle hareket ettiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Ve burada da en az olmak durumunda. O zaman bunu şöyle yapalım. Bu en fazla olsun. Tam sayı olarak kullanalım değerleri. Biliyorsunuz topladığınız zaman 7 artı 3 10 santimde. 10 santimden küçük olduğunu söyleyecektik. Şunları kopyalamak istiyorum ben. Buraya da bunu yapıştıralım. Burada da bunun şöyle olsun. En azını da buraya yapalım. Evet, ben engellemeyecek şekilde yerleştireyim. Evet. Mesela bunun da tamamen zihninizde modellemenizi istiyorum. Şu şekilde, evet. Ve üçüncü parçanın aslında birer dairesel dönündü buradan hani kavramış oluyorsunuz. O zaman burada şöyle olacak. Şu uzunluğu konuşursak 10 santimden küçük olmasını bekliyorsunuz. 10 santimden küçük olacak. Buraya A dersek. Şimdi burası da dikkat ederseniz 3 santimdi bu. Yani 4 santimden büyük olduğunu görüyorsunuz modellediğiniz zaman. Neden diyeceksiniz? 7 santim şöyle çizdiniz. 3 santim de böyle çizdiniz. Eğer buradan doğru çizecek olursak 4 santim yapar. Ama 4 santim yaparsak bunlar doğru olur. Yani bir üçgen belirtmez. Onun için 4 santimden birazcık büyük olması gerekiyor. Burada da A'nın 4 santimden büyük olduğunu görüyorsunuz. İkisini birleştireceksiniz. İkisini birleştirdiğiniz zaman şu çıkıyor. 4 santimetreden büyük, 10 santimetreden küçük olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunu da şöyle yapıyorsunuz. Diğer iki kenardan A kenarı yani B artı C'den B artı C kenarlarının toplamından büyük. Burada da hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilemeyebilirsiniz. Onun için mutlak değer kullanacağız ama biz büyükten küçüğü çıkartalım. B büyüktü biliyorsunuz. B eksi C'den de büyük olması gerekiyor. Bakın yazın yerine 7 artı 3'ten küçük, 7 eksi 3'ten büyük olduğunu görüyoruz. Mutlak değer olduğunda bunu mutlak değer içerisine alacağız. O zaman bu ifade biraz daha aslında tam doğru olarak karşımıza gelmiş olacak. Şimdi burada şöyle bir soru üretebiliriz kendimize. Deriz ki bir üçgen var. İki kenarı, daha doğrusu A kenarının 7 cm olan bir üçgende B kenarı işte 3 cm olan bir üçgen. C kenarının alabileceği tam sayı değerlerini sorsun bize. C kenarının alabileceği Tam sayı değerler toplamını sorsun. Çünkü burada A yerine şunu da yazabilirdiniz. 9,999 diye bu böyle sonsuza doğru gidecekti. Bu da 4,00001 olacaktı mesela. Bunlar hayal gücümüzle koyacağımız sayılar ama bize işlem yaptırması gerekiyor sorunun. Onun için de burada tam sayı olması gerekiyor. Hemen sorumuz bununla aynı. Yani C kenarı ne olmalı? 7 artı 3'ten 10'dan küçük. 7 eksi 3 4'ten büyük olması gerekiyor. Bu arada alabileceği tam sayılar 5, 6, 7, 8 ve 9 oluyor. 5 tane ardışık sayı var. Ortada 5 var. Bunu matematikten daha pratik yapabilirsiniz. Kaç sayı var? Kaç adet? 5 adet var. Ortada 7. 5 adet sayı var. 5 kere 7 35 yapıyor bunların toplamı. Burada böylelikle üçgenin bir kenarının diğer kenarlarla olan ilişkisini söylüyorsunuz. Bu sadece bunun için değil, diğer kenarları da buna dahil etmek durumundayız. Bunları şöyle aşağı alalım ve genel bağlantıyı yazalım. Bugün bu çalışmamızı da sonlandıralım. Burası A olsun, B ve C. Yani A için şunu yapacağız. Diyeceğiz ki B artı C'den küçük olmalı. B eksi C'den de büyük olmalı. Şunu mutlak değer içerisinde göstereyim. Bunu da şunu anlatayım mutlak değeri bilmeyenler için. Örneğin az önceki soru için B 7, C 3 olduğunu düşünelim. Sonuç itibariyle bu 4 yapacak. Ola ki 3'ten 7'yi çıkartırsanız da eksi 4 yapması gerekiyor. Bir sonraki çalışmada bunun aynısını vereceğim. Şimdi bir uzunluk negatif olamaz. Yani geometrik bir uzunlukta negatiflik söz konusu değildir. Ters yön söz konusu değil. Fizik olmuş olsaydı olurdu. En azından yön belirtmek için söyleyebilirdiniz. Ama uzunluk negatif olamaz. Çünkü uzay zamanı göçertmek ya da çökertmek gibi bir şey olur bu. Onun için şu mutlak değer kullanılır. Mutlak değer şu demek: İçerisinde negatif bir sayı varsa bu negatif sayıyı dışarıya artı olarak çıkartıyor. Bu tanım çok doğru değil ama öyle düşünün. Yani dışarıya pozitif çıkar ya da sıfır da çıkabilir. Ben onu söyleyeyim. Mutlak değer dışarıya sıfır da çıkabilir. Pozitif de çıkabilir. İki durum söz konusu. Onun için hani pozitif çıkar diye aklınıza şimdiden koymayın. Sıfırı da ihmal etmeyin. Çünkü mutlak sıfır dışarıya sıfır olarak çıkacaktır. Şurada örnekleri vereyim. Örneğin sıfır dışarıya sıfır olarak çıkar. Bu pozitif bir sayı değildir. Pozitif değil bu. Onun için hani eğer mutlak değeri pozitif olarak biliyorsanız yanılıyorsunuz. 1 yine dışarı 1 olarak çıkar ama eksi 1 olmuş olsaydı dışarıya 1 olarak çıkacaktı. Yani dışarıya bunlar da pozitif olarak çıktı ama şunu söyleyemeyiz. Mutlak değer dışarıya pozitif çıkar diyemeyiz. Sıfırı unutmamamız gerekiyor. Şimdi bu ilkeyle de yazacak olursak B'yi nasıl yazmamız gerekiyor? A artı C'nin toplamından büyük olmalı. Yani B değeri küçük olmalı. Yine A eksi C hangisinin büyük olduğunu bilmiyoruz ama mutlak değer bunu düzeltiyor. Aynısını C için yapacak olursak da Burada da A artı B gelecek. A artı B burada da yine ne olacak? A eksi B şeklinde bu kurala uyması gerekiyor. Yani bütün kenarlar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından da büyük olmak durumundadır. Bunu düşünüyorsunuz. Onun için her uzunlukla üçgen çizemezsiniz. Bugün finali şöyle yapıyoruz. Biliyorsunuz bir giriş bir final vesaire şeklinde planlıyorum genellikle anlatımlarımı. Yani geometri çalışanlar bilir. Her yerde üçgen çiziyorlardır. Neden her yerde üçgen çiziyoruz diye. Burada bununla ilgili bir araştırma çalışması vereyim size. Sadece üçgenle yapılan boğa heykeli vesaire var. Başka heykeller de var da. Ya da oyun oynuyorsanız oyun yüzeyleri üçgenle oluşturulur. Örneğin neden? Şöyle bir yüzey oluşturmayı deneyelim mesela. Bakın. Öyle bir yüzey oluşturalım. Şu uzatalım. Şu şekilde sadece üçgenlerle oluşturarak yüzey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar özellikle dijital dünyada çok kullanılır. Bu şekilde bir araştırma konusu veriyorum. Üçgenle yapılan, üçgen levhalarla yapılan en azından heykelleri bir araştırın. Bu sizi ne demek istediğimi anlatacak. Bunun dışında oyunlarda oluşturulan yüzeyler. Yüzeyler nasıl oluşturuyor? Oyunlarda biliyorsunuz karakterler olabilir. İşte evler, binalar, artık ne oynuyorsanız. Yüzey oluşturma şekillerine bir bakalım. Onun için kullanacaksınız. Peki yine şöyle bir şey var. Her yerde üçgen üçgen diyoruz. Neden böyle bir şey var? Mesela bir karede çizseniz aslında iki tane üçgenden oluşur. Beşgen de çizmiş olsak şu şekilde. Bakın yine üçgenlerden oluştuğunu görebilirsiniz. Şunu da soruyorsunuz. İşte bir çember üçgenden oluşur mu? Tabii ki bir çemberde üçgenden oluşur. Şöyle bir koordinat düzlemi koyarsak, bakın şuraya bir nokta aldığımızda şöyle üçgenlerden oluşturabiliriz bunu. Burada da sonsuz üçgen çizebiliriz bu şekilde. Ve her bir üçgeni de böyle belirtebiliriz. Sonsuz üçgen bir dairenin içerisinde vardır. Onun için biz geometride işte okulda ya da artık eğitim aldığınız kurumlarda üçgeni öğreniyoruz ve geri kalanı üçgenle çözüyoruz zaten. Bu onun için önemli bir konuydu. Ve hani bu noktada araştırma yapmanızda büyük fayda var. Az önce anlattığımız konu da aslında üçgeni anlamak için yeterli. İşte her önümüze gelen uzunlukla üçgen çizmemiz pek mümkün değil arkadaşlar. Bu çalışmamızı burada bitiriyorum. Hepinize kolaylıklar dilerim.